Evet, şu anda uçan orakçılar istirahat vaziyetindeler. Dur. <laughs> Ulan dur hemen delirme lan. Aa, bu çekirge hali dayıbaşımız uçan dayıbaşı. <laughs> Şu anda uçan orakçılar su molasında. Manacı ne yapıyorsun be birader?
Kardeşim susadık, yanıyoruz, yanıyoruz.
Valla.
Ufuk yanıyor, ben yanıyorum, sen yanıyorsun.
Yok ya.
Türkiye yanıyor.
Yok ya.
Yanıyoruz valla.
Bak Fehmi abim bak tatlı tatlı buz gibi sudan içiyor.
Evet.
Kara Hüseyin suyu getirdi.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Evet.
Evet.
Helal olsun lan Hüseyin. Görüldüğü gibi uçan dayıbaşı hemen nereye gitti ya? Ulan nereye gitti sen uçan dayıbaşı?
Dayı başı uçtu uçtu.
Yuh ulan sen bro.
Dayı başı uçtu bugün.
Evet, şu anda su molası vermiş bulunmaktayız. Hüseyin kardeşimiz bizi suluyor. Allah razı olsun ondan.
Babamız yandı.
Ha. Hüseyin dolgusu halimiz Arap bizim. Helalin var la Hüseyin. Buz gibi suyu içireceğim şimdi bize ha. Sağ ol Allah, sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol, teşekkür ettim. Evet, herkes suyumuzu içtik. Şimdi yine orakla işimizi devam ediyoruz. Uçaraktan ot kesimine Mümin kardeşimizden hemen bitireceğiz tarlalarını Allah'ın izniyle. Çok güzel otunu biçiveriyoruz. Bir şey ediyoruz. Yani ot bırakmamaya gayret ediyoruz. Görüldüğü gibi herkes candan baştan çalışıyor. Burası şu karşıdaki görünen yer Özbaşı. Özbaşı'nın altında Rebiş'in şurada bak Rebiş'in damı var. Şu Rebiş'in çiftliğindeyiz. Ha. Şu anda biz ot kesimine başlıyoruz. Videoyu izlediğiniz için herkese teşekkür ederiz. Sağ olun.